Deniz Ateş Bitnel maçı başlatıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Solda Erçağ boş, topu aldı Erçağ. Erçağ indirme var. Erçağ vurdu, Atacan. Juninho güzel sıyrıldı rakibinden. Juninho pasını verdi Luis Eduardo. Kaleyi gördü. Topuk pası Erçağ, kaleci Atacan. Gerilerden Onur ve Sercan da ceza sahasında. Orta içeriye doğru kafa vuruşu, kaleci Ramazan. Harika iki pozisyon. Harika iki pozisyon. Şimdi karşı atak. Şanlıurfaspor geliyor. Gökhan Kaba ceza sahasında. Orta arka tarafa doğru. Gökhan göğüs kontrol. Düdük çaldı mı? Biz duymadık buradan. Atak sürüyor. Tistel ve gol. Top ağlara gidiyor. Tistel'in attığı gol. Orta Serdar'dan. Burada elle oynama var mı yok mu? Hakem devam ettirdi oyunu. Deniz Ateş Bitnel. Tistel böyle vurdu ve Şanlıurfaspor'u deplasmanda Adana Demirspor karşısında bir sıfır öne geçirdi. Bindirme yapıyor Özgür Öçal. Ona doğru değil, Juninho. Luis Eduardo. Juninho vuruyor, savunmaya çarptı. Erçağ ortası, Juninho ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol, Luis Eduardo. Adana Demirspor'da Luis Eduardo'nun attığı gol. Durum bir bir. otuz birinci dakika. Erçağ bakın böyle ortaladı. Luis Eduardo. Serdar Özkan. Özgür Öçal kapattı. Serdar Özkan yaptı ortasını, kafa vuruşu, top yandan dışarıda. Mehmet Ayaz. Taha. Şimdi şut pozisyonu olabilir. Özgür Öçal yükseklik kazandırdı. Juninho. Juninho üstten dışarıda. Juninho araya çok iyi giriyor. Tistel ilk yarıda çok etkiliydi. Serdar Özkan. Serdar. Serdar geliyor. Serdar ceza sahasında sol tarafa. Murat orta. Sekti, gol pozisyonu, savunma. Adana Demirspor bir, Şanlıurfaspor bir. Raşit Çetiner görüntüde. Bir birlik eşitlik. Belki de oyundaki dengeyi de gösteren bir etken. Tistel kaleye baktı, vurdu. Ramazan korner. Özgür Öçal ayağından açılan top Tistel'e geldi. Tistel. Tistel ceza sahasında. Tistel ve top yana ağlarda. Kaleci Atacan dikkatli, şimdi sağ tarafa doğru atılan bir top var. Orta ceza sahasına doğru Atacan. Atacan dokunmasa Berat kafayı vuracak. Şimdi Juninho. Juninho havalandırıyor topu. Out. Evet. Serbest vuruşun kullanılmasını istemiyor Deniz Ateş Bitnel. Maçın son düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Adana Demirspor bir, Şanlıurfaspor bir sevgili seyirciler.